Bu kontratı imzaladığımız çok iyi oldu Muratçım. Ya benim içimde böyle çok iyi hisler var.
Öyledir.
Senin neyin var? Niye moralin bozuk anlamadım. İstemiyor muydun?
Öyle bir şey değil ya Tülay.
Öyle havaya girme hemen Sadi.
Bir moral bozma hala ya.
Yürü yürü.
Murat abi neredesin ya? Ben de seni arıyorum.
Bulursan bana da haber ver Sadi.
Neyi var bunun?
Anlamadım ki.
Siz sözleşme imza attınız mı?
Attık attık.
Biz de atacağız bakalım.
Dur bakalım, acele etme Sadi'cim. Benim bu mukavelede itiraz ettiğim bir sürü madde var.
Gel bakalım istersen beraber.
Bakalım.
Ahmet anlaşmış, senin haberin var mı?
Ahmet hayatta öyle bir şey yapmaz. O bizim gibi mal mı lan?
Anlaşmış abiciğim. Meleği gördüm demin, o söyledi.
Ahmet nasıl böyle bir şey yapmış ya? Acaba hangi rolü kabul etmiş? Lan benim rolü kapmış olmasın? Doktor mu yoksa?
Ahmet yapar mı öyle bir şey?
Yapmaz öyle bir şey ya.
Ne gülüyorsunuz lan?
Bu ne abi ya? <laughs> Murat abi, Konak Dadısı dizide hangi karakter oynuyordu ya?
Vallahi bilemeyeceğim. Küçük hanım ne yaptınız siz? <laughs>
Lan oğlum adam Sait dedi, Gazi dedi. 6 sezon herif orada Gazi oynamış. Ben de Gazi'yi görünce imzayı atıverdim brother.
La her şeyi anladın da Ahmet Allah aşkına ya. Niye kendini boyattın oğlum? İlla boyalı mı olması gerekiyormuş?
Allah Allah. Sanki ben bilmiyorum anasını satayım. Özgür Polat'a söyledim, Color Correction'da ben halledeceğim onu dedi.
La oğlum Özgür Polat kalır da neyi düzeltmiş la? Adamın resim yapması Picasso'dan uzun sürüyor.
Adam renk körü lan. <laughs> Sadi bu sene çok eğleneceğiz oğlum.
Olmamış mı ya? Komik mi olmuşum Melek?
Bak bak içinde hala bir umut var bak.
<laughs> Olmuş. At yelesine kelebek konmuş gibi olmuş. <laughs> Lan şu halimde bile beni güldürdünüz ya lan. İyi ki varsınız ya. Vallahi bak gel. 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 Gel gel gel. Koçero gel. Koçero, koçero.
Murat nereye?
Ya sadece basın bülteni için fotoğraf çekilecekmiş. Ben olsam ne, olmasam ne Tülay.
Ben acaba doktorum oynasam ya? Ama yoksa o yeri iyi. Çünkü Katie ilk o... Katie kim oynayacak lan?
Bağırma lan. Ben ambara gidiyorum brother. Lotus oynayacağım.
Ben de kitap okuyayım bari.
Murat?
Korkma, iki laf edip gideceğim.
Kovuldun mu?
Kovuldum. Ama endişe etme. Bir iki haftaya işi bırakacağını kimseye söylemeyeceğim. Rahat ol.
Endişelenmiyorum. Biliyorum kimseye söylemeyeceğini.
Aşkın. Dün gece ben sabaha kadar düşündüm. Sonra neye karar verdim biliyor musun? Seninle gelmeye.
Nereye?
Nereye gidersen. Fark etmez. Film için ne kadar para biriktirmişim ona bir baktım. Sonra karar verdim seninle ortak olmaya. Ahmet'le Sadi bir daha asla yüzüme bakmayacaklar biliyorum. Ama olsun işte ne yapayım?
Ne kadar param var?
Sonra işte aşkım bugün bir şey oldu. <laughs> Acayip güldüm böyle. Sonra neyi anladım biliyor musun? Biz seninle hiçbir zaman böyle gülemeyeceğiz ki. Sevmeyeceksin beni değil mi? Hiç sevmedin zaten. Sevmeyeceksin de.
Sevmeyeceğim.
Niye aşkın?
Çünkü sen çok iyi bir insansın. Yani insanı korkutacak derecede iyisin. Ben artık kimseye güvenmek istemiyorum.
Bana da mı? Ulan şu hayatta tutunacak tek dalım benim lan. Her manada.
Sana da. Gardımı düşürmek istemiyorum. Sürekli tetikte olmam lazım. Aşık olsam bile.
Neyse ya. En azından kısa mesajla bildirmedin gideceğini. Bu da bir şeydir.
Murat, kendini sevebilecek bir kadın bul. Lütfen.
İnşallah her şey istediğin gibi olur aşkım.
Teşekkürler.
Bak, gene de başın ne zaman sıkışırsa sıkışsın. Her zaman arayabileceğin birisi var biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Zaten senden başka arayabileceğim kimse yok.
Biliyorum.
Ya bu böyle veda eder gibi oldu ama ben bir süre daha buradayım biliyorsun Murat.
Biliyorum. Ha aşkım bir de şey... Ben seni hala seviyorum.